Arkadaşlar merhaba. Videoyu izledikten sonra kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve merak ettiğiniz soruları yorumlar bölümünde sormayı unutmayın.
Mehmet'in kardeşine yazdığı bu mektupta hangi sözcüğün yazımı yanlıştır? Aslında mektubu okumasam bile gözümüze çarpıyor e, cevap olacak şık. Fakat yine de mektubu okuyalım, içimiz rahatlasın. Sevgili kardeşim, uzun zamandır senden hiçbir haber alamadım. Şurada hiçbir bitişik yazmış. Doğru. Hiçbir her zaman bitişik yazılır. Devam. Umarım her şey yolundadır. Şey her zaman ayrı yazılır. Problem yok. Canını hiçbir şeye sıkma. Güzel. Unutma ki bir takım olaylar zaman içinde eriyip gidiyor. Burada arkadaşlar bir takım bazı anlamında kullanıldığı için bitişik yazılmalıydı. Futbol takımı, voleybol takımı gibi anlamlarda kullanılsaydı eğer ayrı yazılırdı. Yani cevabım bir takım olacak. C gibi duruyor. Devam edelim. Bir takım olaylar zaman içinde eriyip gidiyor. Birçok kez bunu ben de yaşadım. Güçlü olmalısın. Hoşça kal Mehmet demiş. Yani cevabım C şıkkı arkadaşlar. Hiçbir doğru yazılmış. Her şey doğru yazılmış. Birçok doğru yazılmış. Problem bir takım sözcüğünde, cevap Ceyhan. Birleşme sırasında sözcüklerinden hiçbiri veya ikinci sözcüğü anlam değişikliğine uğramayan birleşik kelimeler ayrı yazılır. Örneğin, mutfakta hamam böceği gördüm cümlesinde yazım yanlışlığı vardır. Çünkü hamam böceği sözcüğünde ikinci sözcük anlam değişmesine uğramıştır. Buna göre aşağıdaki cümlelerden hangisinde yazım yanlışı vardır? A. Çayın yanında Antep fıstığı olsa da yesek diyor. Burada Antep fıstığı doğru yazılmış. İkinci sözcük anlam değişimine uğramadığı için ayrı yazılması lazım. B. Babasına doğum gününde oltu taşı tesbih hediye etti. Burada arkadaşlar herhangi bir problem yok. Eledim. C. Evin önünde çıkan ayrık otunu yoldu diyor. Burada arkadaşlar ayrık otunu derken ot sözcüğü e, anlam değişimine uğramamış. E, dolayısıyla bitişik yazmam gerekmiyor. Ayrı yazmam gerekiyor. Ayrık boşluk otu şeklinde yukarıdaki kurala göre. Yani cevap C olacak gibi. D'ye de bakalım. Bozulan çeşmeyi İngiliz anahtarı ile tamir etti. İngiliz anahtarı böyle yazılıyor. Bir problem yok. A da küçük olmalı anahtar kelimesindeki. Herhangi bir problem yok. Burada da bunu eledim. Yani cevap C şıkkıdır arkadaşlar. Bu görseldeki yazım yanlışı aşağıdaki değişikliklerin hangisiyle düzeltilebilir diyor. Bunları biliyor musunuz demiş. Bakalım.
iki bin yirmide dünya genelinde nesnelerin interneti teknolojisine dahil olan ve internet üzerinden birbirine bağlanarak veri alışverişi yapan cihazların sayısı yaklaşık otuz milyar. Yani dünya nüfusundan yaklaşık dört kat fazla. Nesnelerin interneti teknolojisindeki nesneleri bilgisayarların duyu organları gibi düşünebilirsiniz. Burada arkadaşlar alışveriş sözcüğünde bir problem gördük. Alışveriş bitişik yazılan bir kelimedir. Burada ayrı yazmış. Dolayısıyla cevabım B olacak arkadaşlar. Alış, boşluk, verişi sözcüğü alışverişi şeklinde yazılmalıdır diyor. Cevap Bursa. Bu metinlerin hangilerinde hiçbir yazım yanlışı yapılmamıştır diyor. Farklı kombinasyonlar vermiş şıklarda. Şimdi arkadaşlar bu üç metni okursanız göreceğiniz yanlışların başlıcalarını gösterelim. Şimdi aç kapıyı bezirganbaşı metninde son cümleden bir önceki cümlede bir boşluk birlerinin e, ifadesi kullanılmış. Bitişik yazılması gereken sözcük ayrı yazılmış. Dolayısıyla aç kapıyı bezirgan başında yazım yanlışı söz konusu eledim. Birdir bir oyunu derken de arkadaşlar birkaç sözcüğü ayrı yazılmış fakat bitişik yazılması gerekiyordu. Dolayısıyla bunu da eledim. Sadece çelik çomak oyunu başlıklı e, oyunun anlatıldığı pasajda, ifadede yazım yanlışı bulunmamaktadır. Yani cevabım Adana'dır arkadaşlar.